Merhaba, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Tüm burçlara ait aylık yorumlarla karşınızdayız. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve bildirimlerinizi açarak yeni eklenen videolarımızdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz yükselen ve ay burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Şimdi burçlara geçelim. Koçlar ve yükselen koçlar. Sevgili koçlar, yirmi iki Kasım'a kadarki süreçte işiniz dışındaki kaynaklardan gelen paralar, eşinizin parası ya da iş ortağınızla ortak paranız gündeminizde olacak. Bunun yanı sıra sağlık, psikoloji, gizemli konular, değişimler, maddi manevi krizler de gündeminizi oluşturabilir. yirmi iki Kasım sonrasında ise hayata bakış açınız, eğitim konuları, mahkeme ve davalar, yurt dışı ile ilgili konular, seyahat, medya ve eşinizin ailesiyle ilgili konular gündeminizde olacaktır. sekiz Kasım'da Boğa burcunda Uranüsyen bir ay tutulması gerçekleşecek. Önümüzdeki altı aylık süreçte etkilerini görebileceğiniz bu tutulmayla para ve finansal durumunuz gündeminizde olacak. Gelir gider durumu ve parayla ilgili konularda netleşmeler, sürpriz beklenmedik durumlar ya da sonlanmalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. yirmi dokuz Ekim itibariyle Mars Retrosu başladı ve Ocak ayının ortalarına kadar etkili olacak. Bu süreçte eğitim, iletişim, araçlar, çocuklar, kardeşler, seyahatlerle ilgili konularda sorgulamalar yapabilir, mücadeleler yaşayabilirsiniz. Bu konudaki önemli işleriniz için harekete geçmek yerine planlama sürecinde kalmanız daha iyi olabilir. Kafa karışıklığınız, öfke patlamalarınız olabilir. Sakin ve akışta kalmaya dikkat edin. Kazalara ve yaralanmalara açık bir dönem. Dikkatli olmanız önemlidir. Aynı zamanda sağlığınızı da ihmal etmemeniz en önemlisi. Boğalar ve yükselen boğalar. Sevgili boğalar, yirmi iki Kasım'a kadarki süreçte partnerinizle olan ilişkiniz, iş ortaklarınızla olan ilişkileriniz, ticari ilişkileriniz ya da dava süreciniz varsa bunlar gündeminizde olacaktır. yirmi iki Kasım sonrasındaysa işiniz dışındaki kaynaklardan gelen paralar, eşinizin parası ya da iş ortağınızla ortak paranız gündeminizde olacaktır. Bunun yanı sıra sağlık, psikoloji, gizemli konular, değişimler, maddi manevi krizler de gündeminizi oluşturabilir. sekiz Kasım'da Boğa burcunda Uranüsyen bir ay tutulması gerçekleşecek. Önümüzdeki altı aylık süreçte etkilerini görebileceğiniz bu tutulmayla kendinizle ilgili konularda netleşmeler, sürpriz gelişmeler ya da sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Bu ilişkileriniz, kariyeriniz, dış görünüşünüzle ilgili olabileceği gibi kendinizle ilgili olan her konu için geçerli olacaktır.
yirmi dokuz Ekim itibariyle Mars Retrosu başladı ve Ocak ayının ortalarına kadar etkili olacak. Bu süreçte finansal durumunuz ve parayla ilgili konularda sorgulamalar yapabilir, mücadeleler yaşayabilirsiniz. Parasal mücadelelerin yorgunluğunu da beraberinde hissedebilirsiniz. Yeni girişimlerde bulunmak yerine elinizdekilerle ilgili planlamalarda ve geliştirmelerde bulunmak daha verimli olacaktır. Kafa karışıklığınız, öfke patlamalarınız olabilir. Sakin ve akışta kalmaya dikkat edin. Kazalara ve yaralanmalara açık bir dönem. Dikkatli olmanız önemli. Aynı zamanda sağlığınızı da ihmal etmemeniz en önemlisi. İkizler ve yükselen ikizler. Sevgili ikizler, yirmi iki Kasım'a kadarki süreçte iş temponuz, gündelik işleriniz, sağlığınız ve varsa evcil hayvanınız gündeminizde olacak ve yorucu, yoğun bir dönem olacak. Bu yoğunlukta sağlığınızı ihmal etmemeye özen gösterin. yirmi iki Kasım sonrasındaysa partnerinizle olan ilişkiniz, iş ortaklarınızla olan ilişkileriniz, ticari ilişkileriniz ya da bir dava süreciniz varsa bunlar gündeminizde olacaktır. sekiz Kasım'da Boğa burcunda Uranüsyen bir ay tutulması gerçekleşecek. Önümüzdeki altı aylık süreçte etkilerini görebileceğiniz bu tutulmayla gizli ve ruhsal bilimlere yönelebilirsiniz. Bilinçaltınızın sizi yorabileceği ve kendinizle ilgili bir dönüşüm, değişim gerçekleştirmek adına adım atabileceğiniz bir dönem olabilir. İçsel boyutta sürpriz değişimler, netlikler ya da bazı bitişler yaşayabilirsiniz. yirmi dokuz Ekim itibariyle Mars Retrosu başladı ve Ocak ayının ortalarına kadar etkili olacak. Bu süreçte kendinizle ilgili konulara dair sorgulama yapabilir, mücadeleler yaşayabilirsiniz. Ancak Mars etkisiyle agresif tavırlar sergilemeniz de mümkün. Sakinliğinizi koruyarak hareket etmek sizin için yararlı olacaktır. Kafa karışıklığınız olabilir. Kazalara ve yaralanmalara açık bir dönem. Dikkatli olmanız önemli. Aynı zamanda sağlığınızı da ihmal etmemeniz en önemlisi. Yengeçler ve yükselen yengeçler. Sevgili yengeçler, yirmi iki Kasım'a kadarki süreçte aşk hayatınız, çocuk sahibiyseniz çocuklarınız, yatırımlarınız ve yetenekleriniz gündeminizde olacak ve bu konulara dair hareketlilikler yaşayacaksınız. yirmi iki Kasım sonrasındaysa iş temponuz, gündelik işleriniz, sağlığınız ve varsa evcil hayvanınız gündeminizde olacak ve yorucu yoğun bir dönem olacak. Bu yoğunlukta sağlığınızı ihmal etmemeye özen gösterin. sekiz Kasım'da Boğa burcunda Uranüsyen bir ay tutulması gerçekleşecek. Önümüzdeki altı aylık süreçte etkilerini görebileceğiniz bu tutulmayla iş hayatınızdan elde ettiğiniz geliriniz, dostluklarınız ve hayallerinizle ilgili konularda netleşmeler, sürpriz, beklenmedik gelişmeler ya da sonlanmalar yaşayabilirsiniz.
yirmi dokuz Ekim itibariyle Mars Retrosu başladı ve Ocak ayının ortalarına kadar etkili olacak. Bu süreçte içsel bir sorgulama ve mental olarak mücadele vereceğiniz bir süreç olacaktır. Yorucu etkilerle karşılaşacağınızı söyleyebiliriz. Takıntı ve kuruntuların etkili olması sağlığınıza olumsuz etkilerde bulunabilir. Dikkatli olun. Kafa karışıklığınız, öfke patlamalarınız olabilir. Sakin ve akışta kalmaya dikkat edin. Kazalara ve yaralanmalara açık bir dönem. Dikkatli olmanız önemli. En çok da sağlığınızı ihmal etmemeniz en önemlisi. Aslanlar ve yükselen aslanlar. Sevgili aslanlar, yirmi iki Kasım'a kadarki süreçte aileniz, aile ilişkileriniz, yuvanız ve gayrimenkul ön planda olacak. Ailenizle verilecek kararlar, yapılacak planlar söz konusu olabilir. Ev değiştirme ya da evlilik kararı gibi gelişmeler yaşanabilir. yirmi iki Kasım sonrasındaysa aşk hayatınız, çocuk sahibiyseniz çocuklarınız, yatırımlarınız ve yetenekleriniz gündeminizde olacak ve bu konulara dair hareketlilikler yaşayacaksınız. sekiz Kasım'da Boğa burcunda Uranüsyen bir ay tutulması gerçekleşecek. Önümüzdeki altı aylık süreçte etkilerini görebileceğiniz bu tutulmayla kariyeriniz, iş ortamınız ya da toplumsal konumunuzla ilgili netleşmeler, sürpriz, beklenmedik durumlarla karşılaşabilir, sonlanmalar yaşayabilirsiniz. yirmi dokuz Ekim itibariyle Mars Retrosu başladı ve Ocak ayının ortalarına kadar etkili olacak. Bu süreçte kariyeriniz, kariyer getirileriniz ve sosyal ilişkilere dair mücadele ve sorgulama içerisinde olabilirsiniz. Ayrıca Mars'ın agresif olma yönünde etkilerine maruz kalabilirsiniz. Sakinliğinizi korumanız yararlı olacaktır. Kafa karışıklığınız, öfke patlamalarınız olabilir. Yeni girişimlerde bulunmak yerine elinizdekileri geliştirmek ve planlamak daha yararlı olacaktır. Kazalara ve yaralanmalara açık bir dönem. Dikkatli olmanız önemli. Aynı zamanda sağlığınızı da ihmal etmemeniz en önemlisi. Başaklar ve yükselen Başaklar. Sevgili Başaklar, yirmi iki Kasım'a kadarki süreçte gündeminizde zihinsel meşguliyetler, planlamalar, sosyal çevreniz ve kardeşleriniz ya da akrabalarınızla ortak konularda buluşma ve iletişim olacaktır. Ticari ve eğitimle ilgili konular, kısa seyahatler ya da araç alımına yönelik konular da gündeminizde olabilir. yirmi iki Kasım sonrasındaysa aileniz, aile ilişkileriniz, yuvanız ve gayrimenkul ön planda olacak. Ailenizle verilecek kararlar, yapılacak planlar söz konusu olabilir. Ev değiştirme ya da evlilik kararı gibi gelişmeler de yaşanabilir. sekiz Kasım'da Boğa burcunda Uranüsyen bir ay tutulması gerçekleşecek. Önümüzdeki altı aylık süreçte etkilerini görebileceğiniz bu tutulmayla hayata bakış açınız, eğitim konuları, mahkeme ve davalar, yurt dışı ile ilgili konular, seyahat, medya ve eşinizin ailesiyle ilgili konularda netleşmeler, bazı sürpriz gelişmeler ya da sonlanmalar yaşayabilirsiniz.
yirmi dokuz Ekim itibariyle Mars Retrosu başladı ve Ocak ayının ortalarına kadar etkili olacak. Bu süreçte ise iş hayatınız, kariyeriniz ve sosyal statünüze dair konularda sorgulamalarınızın ve çabalarınızın gündeminizde olacağını gösterir. Yeni bir şeylere girişmek yerine elinizdekileri planlamak ve geliştirmek yararınıza olacaktır. Kafa karışıklığınız, öfke patlamalarınız olabilir. Sakin ve akışta kalmaya dikkat edin. Kazalara ve yaralanmalara açık bir dönem. Dikkatli olmanız önemli. Aynı zamanda sağlığınızı da ihmal etmemeniz en önemlisi. Teraziler ve yükselen teraziler. Sevgili teraziler, yirmi iki Kasım'a kadarki süreçte para ve finansal durumunuz gündeminizde olacak. Gelir gider durumu ve parayla ilgili ilerleyişinize odaklanacaksınız. yirmi iki Kasım sonrasındaysa gündeminizde zihinsel meşguliyetler, planlamalar, sosyal çevreniz ve kardeşleriniz ya da akrabalarınızla ortak konularda buluşma ve iletişim olacaktır. Ticari ve eğitimle ilgili konular, kısa seyahatler ya da araç alımına yönelik konular da gündeminizde olabilir. sekiz Kasım Boğa burcunda Uranüsyen bir ay tutulması gerçekleşecek. Önümüzdeki altı aylık süreçte etkilerini görebileceğiniz bu tutulmayla kariyer, aile, finansal konular, eğitim, ticaret ve sağlık konularında netleşmeler, sürpriz, beklenmedik gelişmeler ya da sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Gizli düşmanlıklara karşı da dikkatli olmanızda yarar var. yirmi dokuz Ekim itibariyle Mars Retrosu başladı ve Ocak ayının ortalarına kadar etkili olacak. Bu süreçte hayata bakış açınız, eğitim konuları, mahkeme ve davalar, yurt dışı ile ilgili konular, seyahat, medya ve eşinizin ailesiyle ilgili konulara dair aksaklıklar ya da bir sorgulama içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Kafa karışıklığınız ve öfke patlamalarınız olabilir. Sakin ve akışta kalmaya dikkat edin. Kazalara ve yaralanmalara açık bir dönem. Dikkatli olmanız önemli. Aynı zamanda sağlığınızı da ihmal etmemeniz en önemlisi. Akrepler ve yükselen akrepler. Sevgili akrepler, yirmi iki Kasım'a kadarki süreçte duruşunuzla, kendinizi ifade edişinizle, planlarınızla, kısacası yaptığınız her şeyle dikkatleri üzerinize çekeceksiniz. yirmi iki Kasım sonrasındaysa para ve finansal durumunuz gündeminizde olacak. Gelir gider durumu ve parayla ilgili ilerleyişinize odaklanacaksınız. sekiz Kasım'da Boğa burcunda Uranüsyen bir ay tutulması gerçekleşecek. Önümüzdeki altı aylık süreçte etkilerini görebileceğiniz bu tutulmayla partneriniz, ortaklıklarınız ve ticari ilişkilerinizle ilgili beklenmedik sürpriz gelişmeler, netleşmeler ya da sonlanmalar yaşayabilirsiniz.
yirmi dokuz Ekim itibariyle Mars Retrosu başladı ve Ocak ayının ortalarına kadar etkili olacak. Bu süreçte çabalarınız, işiniz dışındaki kaynaklardan gelen paralar, eşinizin parası ya da iş ortağınızla ortak paranız üzerine olacaktır. Kafa karışıklığınız, öfke patlamalarınız olabilir. Sakin ve akışta kalmaya dikkat edin. Kazalara ve yaralanmalara açık bir dönem. Dikkatli olmanız önemli. Aynı zamanda sağlığınızı da ihmal etmemeniz en önemlisi. Yaylar ve yükselen yaylar. Sevgili yaylar, yirmi iki Kasım'a kadarki süreçte kendi halinde olma arzusu, isteksizlik, enerji düşüklüğü hissedeceksiniz. Sağlık sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz, dikkatli olun. Ancak bu dönem bir yandan sizin için bir dinlenme ve hazırlanma süreci olacaktır. yirmi iki Kasım sonrasındaysa duruşunuzla, kendinizi ifade edişinizle, planlarınızla, kısacası yaptığınız her şeyle dikkatleri üzerinize çekeceksiniz. sekiz Kasım'da Boğa burcunda Uranüsyen bir ay tutulması gerçekleşecek. Önümüzdeki altı aylık süreçte etkilerini görebileceğiniz bu tutulmayla iş hayatınız, günlük rutinleriniz ya da sağlığınıza yönelik konularla ilgili sürpriz, beklenmedik gelişmeler, netleşmeler ya da sonlanmalar yaşayabilirsiniz. yirmi dokuz Ekim itibariyle Mars Retrosu başladı ve Ocak ayının ortalarına kadar etkili olacak. Bu süreçte tüm ikili ilişkilerinize dair sorunları çözmek adına sorgulama yaşayacak ve mücadele içerisinde olacaksınız. Kafa karışıklığınız, öfke patlamalarınız olabilir. Sakin ve akışta kalmaya dikkat edin. Kazalara ve yaralanmalara açık bir dönem, dikkatli olmanız önemli. Aynı zamanda sağlığınızı da ihmal etmemeniz en önemlisi. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Sevgili oğlaklar, yirmi iki Kasım'a kadarki süreçte iş hayatınızdan elde ettiğiniz geliriniz, dostluklarınız ve hayallerinizle ilgili konular gündeminizde olacak. yirmi iki Kasım sonrasındaysa kendi halinde olma arzusu, isteksizlik, enerji düşüklüğü hissedeceksiniz. Sağlık sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz, dikkatli olun. Ancak bu dönem bir yandan sizin için bir dinlenme ve hazırlanma süreci olacaktır. sekiz Kasım'da Boğa burcunda Uranüsyen bir ay tutulması gerçekleşecek. Önümüzdeki altı aylık süreçte etkilerini görebileceğiniz bu tutulmayla aşk hayatınız, çocuklarınız, yatırımlarınız ve yeteneklerinizle ilgili netleşmeler, beklenmeyen sürpriz gelişmelerle karşılaşabilir ya da sonlanmalar yaşayabilirsiniz. yirmi dokuz Ekim itibariyle Mars Retrosu başladı ve Ocak ayının ortalarına kadar etkili olacak. Bu süreçte iş temponuz, ortaklıklar, sağlık ve gündelik işlerinizle ilgili bir şeyleri sorgulayacaksınız ve bu konulardaki mücadelelerinizle birlikte yorucu, yoğun bir dönem olacak. Yeni girişimlerde bulunmak yerine mevcuttaki işlerinizi geliştirmek ve planlamak için daha uygun bir dönem.
Bu yoğunlukta sağlığınızı ihmal etmemeye özen gösterin. Kafa karışıklığınız, öfke patlamalarınız olabilir. Sakin ve akışta kalmaya dikkat edin. Kazalara ve yaralanmalara açık bir dönem. Dikkatli olmanız önemli. Kovalar ve yükselen kovalar. Sevgili kovalar, yirmi iki Kasım'a kadarki süreçte iş hayatınızda dikkat çekebileceğiniz ve gündeminizin iş hayatınız olacağı bir dönem. Kariyerinizle ilgili haberler alabilir, gelişmeler yaşayabilirsiniz. yirmi iki Kasım sonrasındaysa iş hayatınızdan elde ettiğiniz geliriniz, dostluklarınız ve hayallerinizle ilgili konular gündeminizde olacak. sekiz Kasım'da Boğa burcunda Uranüsyen bir ay tutulması gerçekleşecek. Önümüzdeki altı aylık süreçte etkilerini görebileceğiniz bu tutulmayla ailenizle, yuvanızla ve gayrimenkullerinizle ilgili netleşmeler, beklenmedik sürpriz gelişmelerle karşılaşabilir ya da sonlanmalar yaşayabilirsiniz. yirmi dokuz Ekim itibariyle Mars Retrosu başladı ve Ocak ayının ortalarına kadar etkili olacak. Bu süreçte sorguladığınız ve mücadele verdiğiniz konular aşk hayatınız, çocuk sahibiyseniz çocuklarınız, yatırımlarınız ve yeteneklerinize dair olacak. Kafa karışıklığınız, öfke patlamalarınız olabilir. Sakin ve akışta kalmaya dikkat edin. Kazalara ve yaralanmalara açık bir dönem. Dikkatli olmanız önemli. Aynı zamanda sağlığınızı da ihmal etmemeniz en önemlisi. Balıklar ve yükselen balıklar. Sevgili balıklar, yirmi iki Kasım'a kadarki süreçte hayata bakış açınız, eğitim konuları, mahkeme ve davalar, yurt dışı ile ilgili konular, seyahat, medya ve eşinizin ailesiyle ilgili konular gündeminizde olacaktır. yirmi iki Kasım sonrasındaysa iş hayatınızda dikkat çekebileceğiniz ve gündeminizin iş hayatınız olacağı bir dönem. Kariyerinizle ilgili haberler alabilir, gelişmeler yaşayabilirsiniz. sekiz Kasım'da Boğa burcunda Uranüsyen bir ay tutulması gerçekleşecek. Önümüzdeki altı aylık süreçte etkilerini görebileceğiniz bu tutulmayla kardeşleriniz ya da akrabalarınızla ilgili, eğitim ya da ticari girişimlerinizle ilgili konularda sürpriz, beklenmedik gelişmelere şahit olabilirsiniz. Netleşmeler ya da sonlanmalar yaşayabilirsiniz. yirmi dokuz Ekim itibariyle Mars Retrosu başladı ve Ocak ayının ortalarına kadar etkili olacak. Bu süreçte aile, ev ve yuvanızla ilgili konularda enerjinizi harcayacaksınız. Evlilik, ev değiştirme, ev alma ya da aile içerisindeki konuları çözmeye yönelik bazı şeyleri sorgulayabilir, mücadele verebilirsiniz. Kafa karışıklığınız, öfke patlamalarınız olabilir. Sakin ve akışta kalmaya dikkat edin. Kazalara ve yaralanmalara açık bir dönem. Dikkatli olmanız önemli. Aynı zamanda sağlığınızı da ihmal etmemeniz en önemlisi. Evet, bu ayın yorumları bu şekilde. Gelecek ay görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sitemizi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.